Hiç vaktimi harcayamam böyle alışverişe şu an ama. Pantolonlar iki bin üç yüz, kışlıklar üç bin falan. Düğüne denk geldik. Şöyle bir karnıyarık ve pilav aldım. Bu ne? Bak böyle hazır yemekler de satılıyor. Anlamadı İngilizce. Israrla Sırpça konuşup bağırdı. Bir daha da almam zaten. Turiste de böyle davranılmaz ki. Hep de bana denk gelir zaten. Yağ ya aldım, yağ ya. Sinir etti beni ya. Çok komik ya. Hiç vaktimi harcayamam böyle alışverişe şu an ama H and M'e girebilirim. <laughs> Güzel bir şey bulursam alabilirim ha. Kışlıklar çıkmış. Böyle bir pantolon dört bin altı yüz doksan dokuz dinar. Aa, süveterlere bak. üç bin dört yüz doksan dokuz. Gömlek varmış. Rengi güzel olmasa da iki bin üç yüz. Aa, bin beş yüz dinar. Ay şu ne kadar güzelmiş ya. üç bin dinar almış. dört bin. iki bin üç yüz dinar. yirmi euro yapıyor. bir altmış ikilik boyuma şu kadar falan fazlalık oluyor. Kozmetik bulursam kozmetiğe gireceğim. Boyları benden uzun abi ya. Uzun bunlar. dört bin dinarmış bak bu. Bu da çok güzelmiş. Zara'ya da bakalım. altı bin beş yüz doksan dinarmış. Şöyle bir şey. beş bine yakın. Midem bulanıyor. Acaba şey mi içsem? Mide bulantı hapı mı içsem? Bilemedim. Burada ne var? Stand kurmuşlar. Bakalım bakalım. Craft Market. Takı var. Ay şurada bebek kıyafetleri var. Güzel bir şey bulsaydım alacaktım. Nasıl taşıyacağım ki? Taşıyamam. Bakalım buraya. Bundan alabilirim. bin üç yüz doksanmış. Deneyeyim şunu. Fiyatlar şey ya. bin altı yüz doksan ne kadar yapıyor acaba? Hesaplarım da. Şu an hesaplayamayacağım. Benim el peki.
Ne kadar güzel bir kütüphane. Çok otantik. Binalar çok güzel. Burada caddede, bu caddede Türkleri çok seslerini duyuyorum. Varlar. Buradayız. bin üç yüz doksan dinar aldım. iki bin verdim. altı yüz on geri verdi. K D V'ye bak, iki yüz otuz bir K D V. K D V herhalde o. Saat hala bir yalnız ha. Ben bayağı bir gezdim. Pantolonlar iki bin üç yüz. Kışlıklar üç bin falan. Montlar üç bin, dört bin, altı bin. üç bin üç yüz dinar. Şöyle bir mont. bin yedi yüz. Bu güzelmiş ama. Şimdi Aziz Mihail Kilisesi'ne gidiyorum. Oradan da Kale Meydanı'na çıkacağım. altı dakikaymış buradan gidiş. Ne güzel kafeler varmış. Midem çok bulanıyor ya. Ben anlamadım niye bu mideme dokunan ne var yani. Buradan diyor sağa dön. Şu karşıdaki bina mı acaba? Bak bu sokağın güzelliğine bakar mısınız? Aa, şurası. Aziz Mihail. Bakalım içeri girebilecek miyiz? Onun yanında da başka, başka bir tane daha var. Ona da gideceğim. Açıksa girerim, değilse girmem. Bakalım giriş var mı? Düğüne denk geldik. Acaba bu kiliseye var mıydı giriş bilmiyorum da kapı kapalı ya. Zorlamayacağım şansımı, zaten kötü durumdayım. Kilisede nikaha denk gelmemiz <laughs> çok iyiydi. Burası askeri herhalde bir şey. Burada subaylar falan iniyor. Ve lüks arabalar falan geçiyor. Bir takım inşaat işleri. Bak buraları lastik döşemişler. Bir şey yapıyorlar ama anlamadım. İnşaat var.
Bir tane Türk restoranı gibi bir şey var. Türklerin gittiği. Oraya gideceğim de. Şimdi ben şu taraf Mihailova Caddesi. Oradan saptım ve Kultura, kafe restoran baklava diyor. Oraya geldim. Çalışanlar Türktü. Şöyle bir karnıyarık ve pilav aldım. Pilav çok güzel. Karnıyarık da harika. Sadece limonata şekersiz. Ekmek de var.
Üç dakika sonra kendine bırak.
Sulu yemekler var.
Aynen.
Başka?
Burada kebap çeşitleri var abla.
Aa, kebaplarınız da varmış ya.
Evet. Burada salata tarzı kebap, pide, lahmacun.
Lahmacun da var.
Tabii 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 tabii.
Oo. Teşekkür ederiz. O zaman şöyle bir göstereyim size de.
Rica ederim, ne demek, selametle, iyi tatiller.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kale meydanına yakın Change Office de varmış. Şuraya bir girelim mi? Girelim bence. Shopping Center'a. Ee, hiç arama marama yok. Direkt giriyor muyuz? Vallahi direkt giriyoruz ha. Yukarısı herhalde şey ya. Yiyecek bölümü. Bakalım. Şurada D M market varmış. Markete gideceğim. Market değil mi burası? Market alışverişimi yapayım. Kaça kadar açık acaba? dokuzda açılıyormuş. Akşam ona kadar. O Bakın diyeceğim. Şampuanlar altı yüz dinar. Bakım şeyleri dört yüz yetmiş. altı yüz yetmiş. iki yüz dinarmış. Bu kendi markaları herhalde. Deodorantlar dört yüz elli. Bak bu gene o marka. Bak şöyle bir şey dört yüz yetmiş dokuzmuş. Tarak. Tarağım yok aslında. Aa, bu güzelmiş. Bak bunu alayım. üç yüz dinarmış. Tamam, ben bunu alayım. Küçük hem de. Seyahat boyu. Dip boyası için dört yüz elli dinar. altı yüz dinar. L'Oreal. Boyalar var. Boyalar da altı yüz yetmiş dinarmış. Hmm. Şampuanlar da işte dokuz yüze var. dört yüze var. altı yüze var. Falan. Bana tarak vardı. O tarak kırıldı. Saç tarağı bir de güzel taramıyordu zaten. Şey tarak aldım. Kaç? üç yüz bir dinarmış. Ha, dilimlenmiş satılıyor bunlar ya. Bak seksen yedi, seksen dört, yüz kırk dokuz, yüz dinar. Havuç almasaydım şöyle bir şey alırdım.
Ne, ne ki? Bu şey değil mi? Böğürtlen değil mi bu? Çilek bu ya. iki yüz elli altı. Bu mango üç yüz doksan diyor. Üzüm de varmış. Neyse üzümü geçen yedim. Ama iyi de gidiyor biliyor musun üzüm? Alayım ben üzüm de alayım. Üzüm aldım, mango aldım. Üzüm iki yüz yedi dinarmış. Şimdi bir içecek bir şeyler alacağım. Burada ne varmış? Sandviç varmış. Neli ama. İçinde şeyler var. Sevmiyorum o jambonları. Bu ne? Bir şey soslu et herhalde. Çorba. Akus. Akusi Toskane çorbası. Şekersiz enerji içeceğiymiş bunlar. Ama işte tabii tatlandırıcı var içinde. Bak böyle hazır yemekler de satılıyor. Alsam mı? Şimdi bir şey göstereceğim. Burada kiloyu şeyi siz tartıyorsunuz. Mesela şuradan ekmek alıyorsun ya. Göstereceğim şimdi. Şimdi buradan ekmeği seçiyorsun. Burada kodu var aşağıda iki yüz dokuz. Ya da buradan direkt kendin seçiyorsun. Şimdi buradan mesela ekmek. Şunu seçmiştim ben. Kaç adet alacaksan şuraya giriyorsun. Bir adet deyip enter yapıyorsun. Bu şekilde. Fiyatları otuz dört dinar, yetmiş beş, yirmi dokuz çikolatalar öyle. Kruvasan mesela ne kadarmış? yüz on dinarmış. Nutella dört yüz doksan dört dinar. Market çok güzel ama ha. Kocaman büyük. A V M'nin içinde zaten. seksen dokuzmuş. Değildi. Deminden beri çekeceğim, çekeceğim, çekemiyorum. Ben bir otobüse bindim. Böyle otele gidiyorum. Güzel bir mahallede indirdi beni mahalle işte. Ne kadar güzel bir mahalle burası ya. Ay bayıldım. Hem kuş sesleri hem sakin. Şehrin gürültüsünden uzak. Çok güzel. Şöyle küçük pencerelerden sandviç falan, su falan satıyorlar. Böyle uzatıyor sana. Çekemedim, geçtim orayı da. Bisikletle böyle arkasına mesela şey alıyor. Çanta gibi büyük bir çanta. Bisikletle sürerek bir şeyler bırakıyor. Ne olduğunu tam anlayamadım. Anlayınca söylerim.
Sokak gece güzel olur diye düşünüyorum. Eğer kendimi iyi hissedersem gelirim. Hissetmezsem gelmem. Çünkü erzaklarımı aldım. Ulan kadından altı tane yumurta istedim. Anlamadı İngilizce. Israrla Sırpça konuşup bağırdı. Neyse sabırlı oldum. Çünkü yumurtaya ihtiyacım vardı. Esnaf biraz gıcık ya. Pazarın esnafı. Bir daha da almam zaten. Bir daha da beni nerede bulacağınız? Turiste de böyle davranılmaz ki. Hep de bana denk gelir zaten. Yağ ya aldım. Yağ ya. <laughs> Kadın. Tövbe estağfurullah. Sinir etti beni ya. Ne kadar harcadığımı hesaplayacağım. Ay bu dökülmemiştir inşallah. Şöyle bir bal kabağı çorbası aldım. Ee, üzüm aldım yine. Ee, Maxi market. Kasadaki kadın mesela bunu alırken oradaki kasadaki kadın çok tatlıydı. Çok da tatlı davrandı. Gülüştük falan yani. Mango aldım, üzüm aldım. İşte biraz enerji olsun dedim. Ekmek aldım en önemlisi. Su aldım. Ondan sonra şöyle bir tane mide bulantım için şey aldım. Yağ yalarımızı dizelim. <laughs> Çok komik ya. Markete bin yüz doksan üç dinar ödemişim. Bunlar kaç lira yapıyor ve bayağı da bir şey aldım yani, çorba aldım, ekmek aldım. bin yüz doksan üç dinar. dört yüz doksan dört lira ödemişim arkadaş. Ben bunu Türkiye'de alsam var ya, bir mango zaten iki yüz lira tutar. Wow. Ucuz. Ucuz abi. Ekmek aldım. Üzüm aldım. Üzümün kilosu yüz iki yüz lira bizde. Ay, yumurta ne kadar? Yumurta da yetmiş dokuz dinar mı ne tuttu ya? dört yüz dört dinar çorba. Onlarda da çorba yazdığı için okuyabildim. Orbit Pepper yetmiş yedi dinar sanırım, o şeker. üç yüz gram, e, ekmek. Ha, ekmek Cabiatta yetmiş altı dinar. Su yüz elli beş dinar tutmuş. Rosa su. Pardon, iki yüz otuz dört dinar tutmuş. Neyse yani bayağı bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sen bir kere onu geç. Üzümle mangoyu aldın mı dört yüz doksan dört lirayı zaten ödersin. Üsküp'ten böyle bir şey almıştım. Benim alerjen maddelerimi içeriyordur diye yemedim. <laughs> Şu an şurada gördüm işte. Dedim ki bir tadına bakayım ne olacak. Şöyle bir şey. Lütfen abone olun ve beğenin. Gerçekten bu kadar emeği kendim için veriyorsam kendim için evet geziyorum ama bu kadar çok çekimi ve emeği geleceğe bırakmak için yapıyorum. O yüzden abone olursanız vaat veriyormuşum işte. <laughs> <laughs> Şöyle yapacağım, böyle yapacağım diye. Gerçekten çok yoruluyorum. Bak hem yatay çekim alıyorum, hem dikey çekim alıyorum, hem fotoğraf alıyorum. İnsan karşılığında almak istiyor. O yüzden lütfen abone olup beğenirseniz, ilk defa söylüyorum. Bu video yayınlandığında kaç abonem olacağı hakkında hiçbir fikrim yok. dokuz yüz doksan beş kişi gerçekten yol arkadaşımdır. Teşekkürler. Çok severim. Bu filmlerin serisini de çok seviyorum. Asterix ve Obelix'i.